Ufuk Medya'nın değerli takipçileri, Gurbet Haber Ajansı kanalımızın yakından takip eden, YouTube kanalımızı takip eden değerli takipçilerimiz. Bugün yine Almelo'dayız. Hatırlayacağınız üzere Nisan ayının sonunda burada bir kermes olmuştu. On binlerce insan yayınımızı takip etmişti. Yüz binlerce insan buradaki kermese gelmişti, ziyaret etmişti. Bir anlamda caminin, yeni yapılacak olan caminin destek vermek amacıyla ki dokuzuncusu düzenlenmişti. Her sene burada muhteşem şeyler oluyor. Sayın Başkanımız Şengün Türker'i bugün beni aradı. Böyle böyle dedi, enteresan şeyler oluyor dedi bizim camide dedi. Ne oluyor başkanım dedim. Dedi ki Anadolu'da unutulmaya yüz tutmuş olan imece usulünü halkın birbirine destek vererek şey yaptığı için Türkiye'den özel getirdiğimiz caminin yapılmasına, yapımında çalışan işçilere bizim toplum imece usulü destek veriyor. Şu anda burada gördüğünüz yemekler camide hazırlanarak işçilere yemek verildiğini söyledi. Normal şartlarında burada Sayın Başkanımız Salim Özel var burada. Diğer bayan arkadaşlarımız var. Normal şartlarında burada çok farklı yemekler oluyor ama bugün balık olduğunu söylediler. İşçilere balık takdim edilecek. İşte börekler görüyoruz. Çorbalarımız var. Patatesler hazırlandı. Ama burada benim vurgulamak istediğim olay şu ki Anadolu'da artık bizim unuttuğumuz, unutulmaya yüz tutmuş olan bir şey var. Gerçekten Almelo'nun cemaati, caminin cemaati muhteşem şeyler yapıyor. Buna sıklıkla tanıklık ediyoruz. Bugün de aynı şey oldu. Yani insan şaşırıyor. İnsanların bir araya gelip birbirlerine el birliğiyle vuku bulan bir, nasıl desek, olaya yani destek verip ki hele de bu bir kutsal bir şeyse, yani bir cami ise, şey varsa el birliğiyle buna destek verilmesi ciddi manada hoş karşılanan, hem dini açıdan hem kendi kültürümüz açıdan ciddi bir mesele olarak gördüğümüz için bugün buraya geldik. Kameramızı aldık. Bizi izlemeye devam edin. Ufuk Medya'yı takip edin. Ufuk Gazetesi'ni takip edin. Gurbet Haber, YouTube kanalımız Gurbet Haber Ajansı'nı takip edin. Gurbethaberler.com'u takip edin. Şimdi birazdan Başkanım Şengün Türker'i, Sayın Başkanımız, Kadın Kolları Başkanı Salim Özel konuşacak. Ayrıca din görevlisi İmamımız Muzaffer Çakır konuşacak. Olayın gidişatıyla alakalı ne oldu, ne gibi, ne şey oldu bize bilgiler verecek. Birazdan tekrar beraberiz. Sağlıcakla kalın.
Selamünaleyküm. Ben Salime Özer. Yunus Emre Camii Kadınlar Kolu Başkanıyım. 5. ayda yine sizlerle çekim yapmıştık Murat Bey'le. Bu sefer de bu çekimimizde ustalarımıza, camimizin ustalarına yemek Faaliyetlerimiz var. Yemeklerimizi ümece usulü yaptık. Arkadaşlarla görüştük, kadın kollarımızla görüştük. Başkanımız dedi böyle böyle ustalarımız gelecek Türkiye'de, ne yapabiliriz? Yemekleri falan nasıl ayarlayabiliriz dedi başkanımız Türkiye'de. Arkadaşlarımızla da görüştük, toplantı yaptık. Onlarla da dedik ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Cemaatimizi katalım. Her zaman cemaatimiz arkamızda çünkü. Sağ olsun, Allah razı olsun Almulu cemaatinden.
Evet, evet, evet.
Onlara sunduk. Böyle böyle bizim düşüncemiz var. Ustalarımıza eski imece usulü, eski kültürümüzü devam ettirelim. Nasıl yapabiliriz? Bizlere yardımcı olabilir misiniz dedik birkaç arkadaşa. Allah razı olsun, hepsi de olumlu baktılar.
Evet.
Biz de şimdi her gün öğle sabah kahvaltılarını kendileri yapıyorlar. Beylerle beraber, Başkanımızla falan.
Evet.
Öğlene biz veriyoruz, yapıyoruz. Akşama da yine biz yapıyoruz ama cemaatimizle görüştüğümüz için maddi veya manevi yardımlar nasıl olursa kim yapabilirse yapmak isteyen yemek veriyor akşama. Yapmak istemeyen maddi yardımda bulunuyorlar. Çalışanlar, yaşlılar. Allah razı olsun, bir sürü, her türlü bizim yardımımıza koşuyorlar. Biz de olumlu baktık, sıraya koyduk günlük şey tuttuk, liste tuttuk. Öğlen kim verecek, akşama kim verecek? Akşama bizim için rahat oluyor, arkadaşlarım yoğun oluyor. Hepsi çocuk bakıyor, torun bakıyor. Sağ olsunlar ama yine de burayı ihmal etmiyoruz. Kendimizi de 2-3 kişiyiz bugün. Nöbetleşerek her gün 2-3 kişi yardım şeye falan, serviste yardım. Yemek yapılacaksa yemekte şu an 3 kişiyiz ama yemek yapıldığı zaman 5-6 kişi oluyoruz. Cemaatimizden destek alıyoruz. Sadece kadınlar kolu değil, dışarıdan da desteğimiz var.
Aynen.
Böylelikle devam ettiriyoruz.
Şengün Türkeri, Almalı Yunus Emre Camii Yönetim Kurulu Başkanı. Elhamdülillah kardeşlerim 7. haftalarında buradalar. 7 haftadır biz Avrupa'da da ilk işi yapıyoruz. Camimize mermer kaplamayla hem ecdadımızdan gelen hem de ömürlük olsun diye Avrupa'da ilk mermerle kaplanan bir cami yapma arzusundaydık. Sağ olsunlar kardeşlerimiz de geldiler. Bize burada camimize mermerle kaplıyorlar. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Ama bu süreçte de Almalı cemaatinin ne kadar vefakar olduğunu, ne kadar camisine bağlı olduğunu, kültürünü, geleneklerine bağlı olduğunu bir daha gösterdiler. Dediler ki biz gelen işçilerimize, camimizi yapan işçilerimize her gün bir öğün yemek vereceğiz. Üç öğün yemek vereceğiz. Sağ olsun bayanlar kolumuzda günde 3 öğün yemek çıkarıyor. Sabah kahvaltı, öğlen yemek, akşam yemek. Allah razı olsun. İşçilerimiz biraz daha rahat etsin, yabancılık çekmesin diye. İnşallah diyebilirim ki muhteşem bir cami yapılıyor Almalı'da.
Belki en büyüğü değil ama en güzeli yapılıyor Hollanda'da, Avrupa'da. Onu iddia edebiliriz inşallah. Bu da hep bayanlar kolumuzun ve Almelo cemaatinin sayesinde, hepsinden Allah razı olsun.
Merhabalar, ben Muzaffer Çakır, Almelo Yunus Emre Camii'nin din görevlisi. Muhterem kardeşlerim, camimizde paylaşma, infak ve yardımlaşma adına çok güzel davranış örneklerine şahitlik ediyoruz. Almelo Yunus Emre Camii'mizin cemaati ve Almelo'daki halkımız gerçekten infak, paylaşma ve yardımlaşma konusunda çok güzel örnekler, İslam ahlakının örneklerini ortaya koyuyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manada Peygamber Efendimizin çok güzel övgüleri, sözleri, tavsiyeleri, teşvikleri var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah cömerde cömertçe davranır. Ya da cömertlik efendime söyleyeyim, imanın kuvvetlenmesine vesiledir. İşte en güzel amel, en güzel amellerden birisi olarak işte yemek ikram etmeyi, cömert davranmayı ve insanların bir ihtiyacını giderek onları sevindirmeyi bizlere ifade buyurarak bizleri, biz Müslümanları teşvik ediyor. Allah razı olsun buradaki kardeşlerimiz de Türkiye'den gelip alnın terleriyle, alnın akıyla helal rızık peşinde çalışarak ve camimizin inşaatını da dış mermerleri, dış cepheyi yaparak yapmak için buraya gelen kardeşlerimize yemek ikram ediyorlar. Camimizin cemaati ve Almelo halkı fedakarca, cömertçe davranıyorlar. Bu da İslam ahlakının en güzel gereği. Yani içlerindeki imanın dışa yansıması, tezahürü, vicdanlarındaki, kalplerindeki, gönüllerindeki o imanın bir yansıması aslında. Allah camimize bu şekilde cömertçe, fedakarca, efendim söyleyeyim, her türlü imkanını, servetini, her türlü gücünü harcayarak böyle fedakarca davranan kardeşlerimizden razı olsun.
Ben Hasibe Göksu, Yunus Emre Camii Kadınlar Kolu muhasibiyim. Para benden sorulur. <laughs> Biz gerçekten burada cami yönetim olarak, bilmiyorum herhalde Almelo'da değil Hollanda'da bir örneği daha yok. Çünkü bizim cemaatimiz çok desteklediği için biz bu işleri yapıyoruz. Üç öğün yemek çıkartmak bilmiyorum hiçbir yerde yok herhalde. Arkadaşlardan Allah razı olsun. Bugünkü yemeğimiz balık ama Hamiye Hanım unuttu. Biz bugün lahmacun yaptığımız için yemek yetiştiremedik. Onun için balık verdik. Lahmacun vardı bugün günümüzde. Cumalar hep lahmacun oluyor.
Ne diyeyim, cemaatimize Allah razı olsun. Onların kollarıyla biz uçuyoruz yani. Onlar yardım etmezlerse biz de akşam olunca tabii onlardan da yardım oluyor. Bazıları yemek yapıyor. Onun için biz bu işi böyle hep birlikte kaldırıyoruz.
Selamun Aleyküm. Ben Hamiye Koç. Almelo Yunus Emre Cami Başkan Yardımcısıyım. Biz böyle her zaman olduğu gibi her yörenin yemeğini yapıyoruz. Adana, Urfa, Antep, Kayseri her tarafından. Bugün de Hollanda kültürüne balık, patat, çorbamız, salatamız böyle.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Rıza Yavuz ben. Almelo Camii'nin, Yunus Emre Camii'nin dış cephesini taş kaplama işini yapıyoruz şu anda. Yaklaşık 7 haftadır buradayız. 7 haftadır ekibimizle beraber burada çalışıyoruz ve ablalarımızdan Allah razı olsun. Bize memleketimizi hiç özletmediler. Ne eşimizin, annemizin yemeklerini ne de memleketin yemeklerini hiç aratmadılar bize. Günde her gün sabah kahvaltımızı burada yapıyoruz, işe başlıyoruz. Öğleleyin bir de burada her yörenin yemeklerini yapıyorlar. Her gün farklı yemek. Sabah kahvaltıdan sonra öğleleyin ayrı bir yemek, akşama ayrı bir yemek. Her gün bu şekilde devam ediyor. Gerçekten yemekleri de gönüllerinin sevgisini katarak yaptıkları için tadları da çok güzel. Bütün arkadaşlar burada kilo alıp memlekete döneceğiz diye korkuyoruz. İnşallah kilo almayız ama Allah razı olsun hepsinden. İmece usulü burada bizi çok iyi bir şekilde ağırlıyorlar. Biz de bu yemekleri yediğimiz zaman eritmek için hızlı bir şekilde şantiyede çalışıyoruz. Şu anda caminin yarısını bitirmek nasip oldu. İnşallah en kısa zamanda diğer kalan kısmını da bitirip cami bir an önce ibadete açılsın diye uğraşıyoruz.
Selamünaleyküm. Ben Ramazan İslamoğlu. İstanbul'dan geliyoruz. Buradaki caminin mermer işleriyle ilgili, dış cephede mermer işleriyle ilgili çalışmak için geldik. Selçuklu, bizim atalarımız Selçuklu mimarisiyle ölümsüz bir eser yapmak için başkanımız böyle bir proje çizdi. Başkanımızın sayesinde inşallah onu burada uyguluyoruz. Türkiye'de Muğla yöresinden çıkan bir taş kullanıyoruz. Allah nasip ederse 1,5-2 ay içinde bitirme planlarımız var burada. Başkanımız bize çok ilgi alakadar oluyor. Allah razı olsun. İşte ablalarımız da yemek olsun. Burada her türlü desteği sağlıyorlar. Bizi Türkiye'den, ailemizden, ailelerinden biriymiş gibi Kabul ettiler. Teşekkür ederiz onlara da. İnşallah en iyi şekilde, sorunsuz bir şekilde bitirmenin hesapını yapıyoruz. Allah izin verirse de 1,5-2 ay içinde bitireceğiz. Ama burayı özleyeceğiz başkanım. Bu arada.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli cemaatimiz. Ben Fatma Oruç, Kadınlar Kolu'ndan. Dünkü menümüzde balık, patates çorbamız, salatalarımız vardı. Bugün de Allah cemaatimizden çok bin kat razı olsun. İşçilerimiz harıl harıl çalışıyorlar. Hiç durmadan. Onlardan da Allah razı olsun. Camimizin bitimini dört gözle bekliyoruz. Ve onlara da her gün ev yapımı sağlıklı yemekler sunuyoruz. Onlar da bizim için çalıştıkları için hepsinden de Allah razı olsun.
Ben Adana'dan geldim buraya. Yunus Emre Camii'ni yapmak için mermer montajını. İmece usulü burada günlük bize ablalarımız yemek yapmaktalar. Dün balık yaptılar, bugün işte görüyorsunuz önümüzde. Burada yani Türkiye'den gelirken biraz farklı düşüncelerle geldik. Ama burası bize Türkiye'yi aratmadı ablalarımız sağ olsunlar. Herkes bize yardımcı oluyor. Burada ezan sesi duymak, inan ki ilk geldiğimde duygulandım. Camimiz, mermer montajımız devam ediyor. Arkadaşlarımızla beraber hepimiz birlikte. Çok güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle. 25 seneden beri hep bu işin içindeyiz ve hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Çok sağlam bir şekilde Allah'ın izniyle ömürlük bir burada eser bırakmaya ve bu ezan sesinin daha gelecek nesillere ulaşmasında vesile olan buradaki Almelo'daki kardeşlerimizden inan ki çok duygulandık yani. Böyle bir şeyin burada olması çok güzel bir şey. Yani yapacak işler daha devam ediyor. Başkanımız burada bizlere her konuda yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Cemaatimiz yani bize her konuda yardımcılar. Yani ilk geldiğimizde inan ki orada ilk taşı koyduğumda gözlerimden yaşlar geldi, duygulandım ben yani. Burada bu ezan sesinin daha gelecek nesillerimize aktarılabilmesi için ablalarımızın buradaki verdiği özverili çalışmaları görünce burada çok kıymetli olduğunu gördüm yani. Bir ezanın burada semalara yükselmesinin çok kıymetli olduğunu gördüm. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.